Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X'de pet satın alıp arkadaşlar yirmi sekiz elması var. Elmas olmayan bir pet satın alacağım ve bir iki tane açacağım ve insanlarla onları da arkadaşlar bekliyorum. Tabii ki de şey olacak arkadaşlar. Mızrağı falan. Yani buna var. Şunu veren olur mu şu anda çok merak ediyorum. Pamps'ı nasıl alıyoruz arkadaşlar? Bir bana bunu söylemiyor mu? Çünkü ben Pumps istiyorum da. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi saydılar. Petlere gidiyoruz. Hani bu altmış elması bu varmış, elli elması bu varmış. Mesela arkadaşlar bunlardan açabilirim ama açmayacağım. Aha bakın. Hmm. Bunu açacağım. Bunu açacağım. beş tane bundan geldi arkadaşlar şu anda. Göstereyim hatta. Şimdi. Ama arkadaşlar değerli bir şey verirse. Mesela nadir alır ama binilebilir bir şey olur. Ben bunu alırım. <laughs> Neden almayayım ki? Ama onu da hak ettiği şeyi veririm yani. Reklam çıkıyor. Ne ara iki dakika oldu la? Reklam iki dakika mı sürüyordu? Videonun girişini gayet güzel yapacaktım ama sonra üşendim. Ve de dişim ağrıyor. Bu yüzden çok konuşamıyorum. Bunu yapmak istemiyorum. O arkadaşlar o zaman insanlara benim bende olan şeylerle pet takas edelim. Ne dersiniz? Şimdi gelin gidelim. İnsan aramak ya.
Hmm. Neyse arkadaşlar, gayet güzel bir kombin yapmış. Bunu atalım sadık dost takas, takas etmeyi. Ama ee, ben onu hiç fark etmemiştim. Şeydeyken galiba internet çok az çekiyor. Videodayken. Bunu satabilirim. İsmimi değiştirelim. Kendisi. Sadık dostu uğurla diyerek para kazanabiliyoruz ama. Vay. Hayatımda bunu takacağım. Açık internet sorunu yaşıyoruz. Eh. İnternet sorunu yaşadığım için hem de ağır bir şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar P K X'de oynarken eğer ki bana pen pet vermek istiyorsanız şundan varsa bana bundan verir misiniz? Çok tatlı duruyor da. Ama paranıza yazık olur ya. Vermeyin ya da. <laughs> Çünkü paranıza yazık olacak. Başka bir şey de daha verebilirsiniz. İnternet çok az. Bay bay.